Bugün biz okula geç kalıyoruz.
Oha, çok tatlı çıktı. Ya kameramız içine ediyor.
Evet, biz bugün senin değil mi?
Hadi açalım.
Bunlardan açacağım. Tövbe yarabbim. Hadi açalım.
Şimdi neresi kaldım gittim gelmiyor.
Evet hadi böyle ilk. Benimki böyle. Onunki de mor.
Evet, adam bize bakıyor. Tipini siktiğimin çocuğu. Ya çok tatlı bir şey çıkar inşallah.
İnşallah ya. Bak Ali de dinozor çıkacak dedi ama çıkmazsa yine gider ona teslim ederim.
Neyse çikolatasını yeriz.
<laughs> Direkt bu arada açtığım gibi burası açık çıktı.
Benimki açılmıyor. Ayaklarım burası oyuncak. Ne çıktı?
Ya arkadaşlar benim çıktı, şöyle bir şeyler çıktı.
Bana ben bir şey çıktı arkadaşlar. Bir insan hiç mi buralarda oturamayacak ya? Her gelen geçen bakıyor.
Abi pardon da dinozor nerede?
<laughs> Bende de yok.
Arabasını mı layık gördünüz bana yani?
Hayır, bunu vermişler. Sticker vermiş. Abi parana yazık pardon da. Abi bu ne ya?
Harbi.
Onu da vermeseymiştiniz.
Hani çıkacaktı?
Ali dedeye güven olmaz. Biz niye bilmiyorduk ki bunu?
Bilmiyorduk kanka. Biliyorduk da aklımız çalışmamış şu an yani. Ya bu ne Allah'ım? Aynı çıkmış zaten. Ters taktım kanka.
Nasıl ters tak?
Burası böyle olacak.
Hayır ya.
Evet.
Şöyle. Kıvazayı da buraya takacağım. Ay ay o ne? Yanımızdan geçti.
Karga geçti dibimizden. Bir dakika.
Neremize takacağız?
Azıcık yamulttum alttan öyle girdi. Ben de yapayım seninkini.
Ya boş ver ya.
Bu ne bu arada? Bir dakika yapacağım. Arkadaşlar.
Ay çok güzel lan.
Hayır, benim hafızam dolu.
Ya. Sen kafanda. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bir şey açıklayacağım daha doğrusu. Benim arkadaşlar sevgilim var.
Şaşırdık mı? Hayır.
Ya oh, ben sevgilim yapıyorum her gün. Sana bir şey söyleyeceğim. Benim sevgilim var. Bak hayır bak bir. Benim sevgilim var. Ciddi anlamda.
Ha?
Sevgilim var. Yeminle var.
Benim niye haberim yok?
İsmini söyleyeyim mi?
Söyle.
İsmin
İrfan.